Kültür Kart'la iyi seyirler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem izleyenlerimiz. Muhterem kardeşlerim, Rabbim Azze ve Celle nefesimize kifayet verirse, bugünkü sohbetimizde sizlerle Bakara suresinin ilk ayetleri üzerine inşallah birkaç kelam edeceğiz. Malumunuz olduğu üzere Bakara suresi Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi. Medeni bir sure, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretinden sonra nazil olmuş bir sure. Kur'an'ın sureleri içerisinde en azim surelerden bir tanesi, pek çok mesajı, Müslümanlara rahmet olacak pek çok mesajı içerisinde barındıran bir sure. Bu sure 268 ayetten oluşuyor. Bu bağlamda Kur'an'ın aynı zamanda en uzun suresi kardeşlerim. Sizlerle inşallah ilk ayetleri üzerine birazcık konuşacağız. Rabbimiz Azze ve Celle bu surenin bidayetinde Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabu la rayb, fihi huden lil muttakin. Şüphesiz ki bu kitap Allahu Teala'nın indinden indirilmiş ve bunda asla şüphenin olmadığı bir kitaptır. Ve bu kitap müttakiler için hidayet rehberidir. Özellikle kardeşlerim bu ayette dikkatinizi birkaç kelimeye çekmek istiyorum. Buyuruyor ki Rabbimiz Azze ve Celle, bu kitap müttakiler için hidayet rehberidir. Bu birincisi. İkincisi, ve Allah'ın indinden olduğunda asla bir şüphe yoktur kardeşlerim. Dolayısıyla burada özellikle şunu anlamamız gerekiyor. Allah'ın kelamıdır bu kitap. Sıradan bir kelama benzemez. Öyleyse ey insanlar, şu anda dinleyeceğiniz ayetler başkasının kelamı değil. Madem ki Allah'ın kelamıdır, daha bir ehemmiyetle kulak vermek gerekiyor. İnsanlar sınıf sınıftır kardeşlerim.
Normal şartlarda bir arkadaşımızın bir sözü bizim için kıymetlidir. Bu söz eğer makamı yüksek bir insandan gelirse, toplumu ilgilendiren bir mesaj ise o zaman o sözün ehemmiyeti ve kıymeti daha fazla artıyor. Eğer bu söz devleti yöneten kişi tarafından söylenirse o zaman bütün vatandaşları ilgilendiren bir söz haline geliyor. Kardeşlerim, bu kitap Allah'ın kelamıdır. Bütün kainatı içindeki mevcudat ile beraber yaratan o Rabbin kelamıdır. Madem ki bu söz ondan geliyor, bizi yaratandan geliyor, bize bu sağlığı, bu bedeni, bu hayatı ve hayatın içerisinde bulunan her şeyi, bütün nimetleri madem o vermiştir, öyleyse kardeşlerim bizlere bunları veren o azim Allah'ımızın, Rabbimizin kelamına daha iyi bir kulak vermek gerekiyor ve hayatımıza tatbik etmek gerekiyor. Muhterem kardeşlerim, devamında Rabbimiz Azze ve Celle bu kitabın ancak ve ancak müttakiler için hidayet rehberi olacağını belirtiyor. Bu kitap yani Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'deyken ilk ayetleri nazil oldu. Bu ayetler, her bir ayet tevhidi insanlara anlattı. İnsanları ebedi hüsrandan kurtaracak ayetleri söyledi. Rabbimiz Azze ve Celle bu ayetlere karşı çıkan Arap toplumuna meydan okudu. Ve dedi ki, eğer Allah'ın indinden olduğundan bir şüpheniz varsa, öyleyse haydi bakalım toplanın, etrafınızdakileri de toplayın, bütün şairlerinizi, bilginlerinizi toplayın, o taptığınız Allah'a ortak koştuğunuz Rablerinizi de getirin. Sonra bu kelamın bir benzerini getirin. Ama asla getiremediler ve asla da getiremeyecekler kardeşlerim. Bu manada bu ayetler o topluma nazil oldu ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün Mekke toplumuna bu ayetleri okudu. Ama kimisi dinledi, küfrü arttı, inkarı arttı. Kimisi dinledi, imanı arttı, mümin oldu. Kimisi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz gibi o ayetleri dinlediği zaman bunlar ancak Allah'ın indinden bir kelamdır deyip iman etti. Hatta sıddıkiyet makamına ulaştı. Kimileri de Ebu Cehil gibi o ayetlere düşman oldu. O ayetlere karşı savaştı ve bu ümmetin firavunu oldu kardeşlerim. Dolayısıyla bu ayetler Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki müttakiler için hidayet rehberidir. Peki kimdir o müttakiler? Rabbimiz Azze ve Celle o müttakileri bazı vasıflarla bizlere tanıtıyor surenin devamında. Buyuruyor ki Rabbimiz Azze ve Celle اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ Muttakilerin birinci vasfı onların gayba iman etmeleridir kardeşlerim. Gayba iman ediyoruz. Evet. Gayba iman etmemiz gerekiyor. Evet. Gözlerimizle görmediğimiz halde Rabbimize iman ediyoruz. Çünkü bütün kainat ve mevcudat yaratıcısını bizlere gösteriyor. Rabbimiz Azze ve Celle bir peygamber vasıtasıyla bir Kur'an-ı Kerim gönderdi bizlere. Ve bu Kur'an-ı Kerim bizlere ahiretin ahvalini anlatıyor. Gaybi olan bazı şeylerden bizlere haber veriyor. Görmediğimiz halde tümüne iman ediyoruz kardeşlerim. Dolayısıyla müttakilerin birinci vasfı gayba imandır kardeşlerim. Zaten gayba iman edenler ancak takvanın lezzetine ve tadına varabilirler. Gözlerimizle cehennemi görmedik ama iman ediyoruz. Çünkü Rabbimiz gerçekten yoldan sapanlara bunu vaat etti. Ve o yoldan sapanlardan olmamak için, o cehennem ateşine müstahak olanlardan olmamak için ne yapıyoruz? Takvamız bizlere imanı ve salih ameli bizlere emrediyor. Cennete iman ediyoruz çünkü Rabbimiz Azze ve Celle müttakilere cenneti bahşedeceğini bizlere buyurdu. Öyleyse kardeşlerim ne yapıyoruz? Cenneti kazanabilmek için salih amel işliyoruz. Haramdan kendi nefislerimizi muhafaza ediyoruz. Bu Ramazan ayında ne yapıyoruz? Sırf onun rızasını gözetmek için, cennet ehli olanlardan olabilmek için, Peygamber Efendimizin tabiriyle cennetin reyyan kapısından içeri giren müminlerden olabilmek için ne yapıyoruz? Bu Ramazan'da oruçlarımızı tutuyoruz. Bu Kur'an işte müttakiler için hidayet rehberidir. O müttakiler ki gayba iman ederler. Devamında Rabbimiz Azze ve Celle birinci vasıftan sonra müttakilerin ikinci bir vasfını bizlere zikrediyor. Buyuruyor ki Rabbimiz Azze ve Celle ve yukimûne salate. Onlar namazlarını dosdoğru eda ederler. Özellikle Rabbimizin burada tercih ettiği ifadeyi sizlere bu ifadenin üzerine dikkatinizi çekmek istiyorum kardeşlerim. Ve yukimûne, ikame etmek. Nedir ikame etmek kardeşlerim? Eğri olan bir şeyi doğrultmak kardeşlerim. Dolayısıyla namaz aslında doğru olan bir şey. Eğri olarak kılınmaması gerekiyor kardeşlerim. Maalesef namaz kılmayan kardeşlerimiz var. Rabbimizin emri açık. Rabbimiz bizlere Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle namazı farz kılmış. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam da sallu kema ra'aytumuni usalli. Ey müminler topluluğu, ben nasıl namaz kılıyorsam siz de bana bakın ve o şekilde namazlarınızı kılın. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam nasıl namazlarını eda ettiyse o şekilde namazları eda etmek gerekiyor. Tadili erkana uymak gerekiyor kardeşlerim. Yoksa sadece üzerimizdeki bir yükü hızlıca atarcasına Hızlı bir şekilde kılınan, vakitlerinde kılınmayan namazlar. Kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle'nin ve yukimûne salate, müminlerin, o müttaki müminlerin vasıflarından zikrettiği namazı ikame etmeleri özelliğini barındırmayan bir namaz şeklidir kardeşlerim. Ne yapacağız? Namazlarımızı öncelikle sünnet kitaplarından, hadis kitaplarından, fıkıh kitaplarından güzel bir şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazlarını nasıl eda ederdi o şekilde öğreneceğiz. Ve tamamen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bu anlamda taklit edip namazlarımızı o şekilde eda edeceğiz kardeşlerim. İkinci vasıf budur kardeşlerim. Üçüncü vasıf, Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar Allahu Teala'nın onlara vermiş olduğu rızıktan Allah yolunda infak ederler. Özellikle dikkatinizi bir noktaya celbetmek istiyorum. Rabbimiz Azze ve Celle onlar Allahu Teala'nın onlara vermiş olduğu maldan Allah yolunda infak ederler diye buyurmuyor. Bizlere Allahu Teala'nın onlara vermiş olduğu rızıktan Allah yolunda infak ederler diye buyuruyor. Çok özellikle dikkat etmemiz gereken bir ifade. Zira insanoğluna verilen nimetler sadece dünya malından ibaret değildir kardeşlerim. Allahu Teala bizlere çeşit çeşit nimetler vermiş. Bu nimetlerden sadece bir tanesi dünya malıdır. Ve bunun dışında Rabbimizin bizlere vermiş olduğu nimetlerden bir başkası kardeşlerim, şüphesiz ki Rabbimiz Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu sağlık nimetidir kardeşlerim. Öyleyse bu sağlık nimetinin kadrini bilmek lazım. Rabbimiz bizlere tutan eller vermiş. Rabbimiz bizlere gören gözler vermiş. Rabbimiz bizlere yürüyen ayaklar vermiş. Rabbimiz bizlere işiten kulaklar vermiş. Rabbimiz iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edebileceğimiz bir akıl vermiş bizlere. Rabbimiz Azze ve Celle hissedebileceğimiz, Allah'ın dostlarını sevip Allah'ın düşmanlarına buğz edebileceğimiz bir kalp bizlere nasip eylemiş kardeşlerim. Bunların tümü Allahu Teala'nın nimetlerindendir kardeşlerim. Öyleyse bunların tümünü onun rızasına uygun bir şekilde kullanmak, bu da aynı zamanda bedenden Allah yolunda yapılmış bir infaktır kardeşlerim. Rabbimiz Azze ve Celle'nin bizlere verdiği tek nimet bundan da ibaret değildir kardeşlerim. Dünya malının yanında Rabbimiz Azze ve Celle bizlere sıhhat nimetini vermiş ve onun yanında da kimimize kardeşlerim Rabbim Azze ve Celle ilim nimetini bahşetmiş. Dolayısıyla kardeşlerim, ilim nimetiyle de topluma hizmet etmek aynı zamanda Allah yolunda bir infaktır kardeşlerim. Bakınız, şu anda toplumumuz ve bütün cihan bir hastalıkla müptela. Bu hastalığa karşı devletler mücadele veriyorlar.
Ve bu mücadelede onların en büyük destekçisi sağlık çalışanları kardeşlerim. Bakınız, sağlık çalışanlarımızın bugün bizler için göstermiş olduğu o fedakarlık, o okudukları tıp ilmiyle insanların şifaya ermesine sebebiyet vermek için gecelerini gündüzlerine katması, vallahi kardeşlerim, eğer Allah rızası için bu yapılırsa, iman şuuruyla bu yapılırsa ve topluma hizmet niyetiyle bu yapılırsa, kardeşlerim bu da Allah yolunda bir infaktır. Bu kardeşlerimiz o infakın ecrini fazlasıyla göreceklerdir kardeşlerim. Dolayısıyla ilim ile de yapabileceğimiz bir infak vardır kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle inşallahü Teala bizlere bahşettiği bütün bu nimetlerin hakkını vermeyi cümlemize nasip eylesin kardeşlerim. Hem malımızla Allah yolunda infak eden, fakir fukarayı gözeten bir toplum eylesin bizleri. Hem bedenimizle vatanımıza hizmet etmeyi, dinimize, milletimize hizmet etmeyi, toprağımıza hizmet etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Hem de ilmimizle, okumuş olduğumuz ilimlerle Rabbim Allah yolunda hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Rabbim maddi manevi bütün marazlardan ve hastalıklardan bizi ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Maddi ve manevi hastalıklarla müptela olmuş hasta kardeşlerimize Rabbim Azze ve Celle şifalar ihsan eylesin ve bizleri ve sizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. İman ile yaşatıp iman ile bizleri yanına kabul eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.